Evet. Ta Almanya'dan ameliyat olmaya geldin.
Evet.
Nasıl geçiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda. Bugün 6. günüm. İşte ameliyattan sonra 6. günüm. Ağrılarım yok. Dün çok hafif bir ağrı geldi ama onu da
Yüzünde herhangi bir morluk, şişlik vesaire onlar da çok gözükmüyor.
yok, morluk yok. Bugün 6. gün. Hafif sadece böyle bir şişiklik var.
Çok güzel.
Hafif ama o da geçicimiş.
Çok güzel. Korktuğun kadar bir ameliyat mı idi?
Ona hayır.
Değil, değil mi?
Hiç korkmayın, hiç yani değmez. Yani ben hiç korkmadım yani zaten. Ya bu ağrılardan kurtulmak için her şeyi yapardım.
Peki.
Hiç korkmadım.
Evet.
Çok güzel geçti.
Çok güzel.
Çok yani mutluyum.
Peki. İnşallah bundan sonra da daha iyi olacaksın. Ne zaman dönüyorsun Almanya'ya?
Pazartesi dönüyorum Almanya'ya.
Peki, seninle sık sık kontakta olacağız zaten. İlk bir ay boyunca vücut bir takım ilaçları isteyecek. Sakın hani endişe etme. Onları zaten haberleşeceğiz. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür.